Arkadaşlar merhaba, ben Savaş Dursun. Bu videoda sizlere kısaca hayvanlarımızı meraya götürmeden önce hangi tedbirleri almamız gerekiyor ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Şimdi mevsimsel olarak meraların artık yavaş yavaş açılmaya başladığı şu günlerde hayvanlarımızı meraya çıkarmadan önce almamız gereken bazı tedbirler var arkadaşlar. Bunlar nelerdir? Ee, arkadaşlar hayvanlarımızı ilk önce meralarda şu anda zaten yine mevsimsel olarak bahar uyanışa geçtiği için e, bitler, pireler, keneler yani e, parazitler beklemekte. Bu hayvanlarımızı bu parazitlerden korumak zorundayız. Zaten daha önceki videolarımda da kendi çiftliklerimizde düzenli olarak biz her üç ayda bir parazit uygulamalarımızı, uygulamalarımızı yaptığımızı sizlere belirtmiştim. Sizlerden de özellikle istirham etmiştim. Hayvanlarınızı mutlaka ve mutlaka üç ayda bir iç dış parazit uygulamalarınızı mutlaka yapmalısınız diye. Evet, şimdi parazitlerin bize en çok zarar verebileceği, eğer meraya gidiyorsak, gidiyor isek, hayvanlarımızı da meraya götürüp e, doğada gezdiriyor isek, hayvanlarımızı bu parazitlerden korumak için ilk önce hayvanlarımızın iç ve dış parazit uygulamalarını yapmış olmamız gerekiyor meraya gitmeden önce. İç parazit uygulamamızı enjektable olarak yapabiliriz. E, hap kullanımı olarak yapabiliriz. Ve dış parazit uygulamamızı da hayvanlarımızın sırtına likit olarak dökülen e, ilaçlardan kullanabiliriz. Bunların markalarını lütfen bana sormayın arkadaşlar. E, çalışmış olduğunuz veteriner hekim arkadaşınıza danışın. Ben marka telaffuz etmek istemiyorum arkadaşlar. Çünkü herhangi bir ilaç satmakla ilgili bir çabam yok. Benim burada tek düşündüğüm hayvanlarınız arkadaşlar. E, parazit uygulamalarımızı hayvanlarımıza yaptıktan sonra hayvanlarımızın halk arasında çelerme diye tabir edilen enterotoksemia aşısının e, olması bence şart. İşte koruyucu aşı programlarında zaten bunu her fırsatta söylüyorum. Mutlaka hayvanlarınızı koruyucu aşı programlarını uygulayınız diye. Aşı programlarımızda zaten bu enterotoksemia aşısı mevcut. Eğer siz aşı programını kullanmıyorsanız, riayet etmiyorsanız gene de e, mera mevsimi geldiği zaman hayvanlarınıza mutlaka işte bir Mayıs tarihinde salıyor iseniz hayvanlarınızı, örnek veriyorum. bir Mayıs tarihinde hayvanlarınızı meraya salıyor iseniz on beş gün öncesinden enterotoksemi aşısının birinci dozunu uygulamış olmalısınız. Birinci dozunu uyguladıktan sonra Üstünden on beş gün geçtikten sonra tekrar ikinci dozunu uygulayıp hayvanlarınızı ondan sonra çayıra sevk edebilirsiniz. Bu aşı ne işe yarar? Ee, bu aşı hayvanlarımızı nelerden korur? Onlardan bahsetmek istemiyorum uzun uzun. Ee, bunu gene aşıyı satın alacağınız veteriner arkadaşa danışabilirsiniz. Ee, hangi aşıyı kullanmak istiyorsanız marka olarak ondan isteyebilirsiniz. Onun tavsiye edeceği bir markayı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan aşıyı uygulamış olmanız. Bir üçüncüsü de arkadaşlar, hayvanlarınızın tırnak bakımını ihmal etmeyin. Hayvanlarınızın tırnaklarını, e, kendiniz gözle kontrol edin. Eğer uzamış tırnaklarınız varsa bunlar topallıklara sebep olmaması için hayvanlarınızı mutlaka bir nalbant arkadaşa gösterip tırnaklarını, bakımlarını yaptırıp ondan sonra hayvanlarınızı, e, meraya sevk edin. Ne yapıyormuşuz arkadaşlar? İşte kısaca size bahsetmek istedim. Ne yapmak istediğimizi. E, hayvanlarımızın ilk önce parazit uygulamalarını yapmış olmamız gerekiyormuş. E, enterotoksemi aşısını yapmış olmamız gerekiyormuş. Ve na-, tırnak bakımına özen göstermemiz gerekiyormuş arkadaşlar. E, bu vesileyle Ramazanınız da mübarek olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.